Babil'in çöküşü üzerine konuşurken insan ister istemez yalnızca siyasi bir yıkımdan değil, aynı zamanda çok eski bir dünyanın ruhunun dağılmasından söz ettiğini hissediyor. Bu büyük şehrin kaderini belirleyen olaylar, tarihi tabletlerden, kraliyet yıllıklarından, Yunan tarihçilerinin anlatılarından ve modern akademik yorumlardan oluşan geniş bir ağın içinde şekillenir. Ancak bence Babil'in çöküşünü anlamak yalnızca yazılı kaynaklarla sınırlı kalmamalı. Aynı zamanda şehirdeki halkın psikolojisine, rahiplerin tören düzenlerine, tüccarların şikayetlerine ve saray çevresindeki görünmez gerilimlere de bakmak gerekir. Tarihsel kaynaklar ne kadar önemli olursa olsun, antik toplumların yaşadıkları dönüşümleri yalnızca kronolojik bilgilerle açıklamak çoğu zaman eksik kalır. Bu nedenle aşağıdaki uzun anlatı içinde yalnızca doğrulanabilir arkeolojik bilgiler değil, aynı zamanda o döneme dair edebi ve spekülatif nitelikli bazı eklemeler de bulacaksın. Bu spekülatif kısımlar açıkça kurgusal niteliktedir. Ama o çağın ruhunu hissettirmek için araştırmalarıma göre vardığım kanaatle metnin bütünlüğüne uygun bir şekilde yerleştirilmiştir. Babil İmparatorluğu'nun milattan önce altıncı yüzyıldaki son dönemine baktığımızda şehrin en parlak günlerini ikinci. Nebukadnezar zamanında yaşadığını biliyoruz. Nebukadnezar'ın inşa ettirdiği Etemenanki Zigguratı, İştar Kapısı, devasa surlar ve saray kompleksleri yalnızca Mezopotamya'nın değil, tüm Yakın Doğu'nun hayranlık duyduğu yapılardı. Nebukadnezar'ın yazıtlarında Babil, evrenin temeli ve krallığın gözbebeği olarak tanımlanır. Şehrin sokaklarında Marduk adına düzenlenen törenlerde rahipler, Tanrı'ya olan bağlılığın imparatorluğun gücünü nasıl koruduğunu anlatırdı. Ne var ki Nebukadnezar'ın ölümünden sonra ardı ardına tahta çıkan hükümdarlar arasında siyasi istikrarı koruyacak güçte bir lider bulunamadı. Bu zayıflama sürecinin en belirgin figürü ise hiç şüphesiz ikinci. Nabonid idi. Nabonid, Babil tarihinde benzersiz bir konuma sahiptir. Ay tanrısı Sin'e olan bağlılığı ve Harran'daki Sin tapınağını yeniden inşa etmek için yıllarca Babil'den uzak kalması, özellikle Marduk rahipleri tarafından hoş karşılanmadı. Kraliyet yıllıklarına göre Nabonid'in uzakta geçirdiği on yıl boyunca Babil'de saray ve tapınak yönetimi büyük ölçüde rahiplerin ve üst düzey idarecilerin eline geçti. Bana kalırsa Nabonid'in tarafsız bir yönetici olmaktan çok, kendi dini vizyonunu devlete dayatmaya çalışan bir figür olduğu açıktır. Modern araştırmacıların bir kısmı onun aslında reformist bir hükümdar olabileceğini öne sürse de, arkeolojik belgelerin büyük bölümü onun dönemi boyunca Babil toplumsal yapısının giderek huzursuz hale geldiğini gösteriyor.
Bu huzursuzluğu anlamak için çivi yazılı ekonomik tabletler önemli bir veri kaynağıdır. Tahıl teslimatları, işçi listeleri, tapınak harcamaları gibi belgelerde Nebukadnezar döneminde görülen düzen ve fazlalık, Nabonid döneminde yer yer aksayan, bazen geciken, bazen eksik kalan kayıtlarla karşılaştırılabilir. Bir tablet, örneğin Babil'in önemli bir tapınağına tahsis edilmesi gereken arpanın iki yıl geciktiğine işaret eder. Bu tür aksaklıklar, imparatorluğun lojistik ağlarında yaşanan bozulmanın somut göstergeleridir. Üstelik yalnızca ekonomik değil, dinsel alanda da önemli sorunlar baş göstermişti. Marduk'un yeni yıl töreni olan Akitu, imparatorluğun siyasi meşruiyetinin tazelendiği en önemli ayindi. Ancak Nabonid'in uzun süre şehirde olmaması, bu törenlerin bazı yıllar eksik veya zayıf yapılmasına neden oldu. Kaynaklara göre Akitu töreninin tam icra edilmediği yıllarda halk arasında Marduk'un öfkesi ve tanrıların şehri terk etmesi gibi yorumlar yayılmıştı. Tam bu noktada kurgusal ama dönemin atmosferine uygun bir varsayımsal tabletten söz edebiliriz. Gerçek bir tablet değildir fakat anlatının edebi yönünü güçlendirmek için oluşturulmuştur. Babil'in bir yazmanının, rahipler arasında geçen bir konuşmayı not ettiği farz edilen küçük bir kil tablette şu ifadeler geçer. Kral uzak diyarlarda Sin adına kurbanlar sunarken, Marduk'un tapınağında duman yükselmemektedir. Halk dileklerini kime arz edeceğini bilmez olmuştur. Bu sözler tamamen kurgu olsa da bence dönemin ruh halini oldukça iyi yansıtır. Dinsel düzenin sarsılması, Mezopotamya toplumlarında siyasi otoritenin de zayıflaması anlamına gelirdi. Babil'in çöküş sürecini hızlandıran dış etkenlerin başında Pers İmparatorluğu'nun yükselişi gelir. İkinci Kairos, kısa zamanda Medleri, Lidyalıları ve bir dizi küçük devleti hakimiyeti altına aldı. Pers krallarının askeri başarıları yalnızca güçleri sayesinde değil, aynı zamanda fethedilen bölgelerde uyguladıkları nispeten yumuşak politikalar sayesinde de genişledi. Kiros'un Babil'e karşı yürüttüğü seferin ayrıntılarını Nabonidus Chronicle adı verilen çivi yazılı kayıtlardan biliyoruz. Bu kayıtlar tarafsız sayılabilecek bir üslupla Kairos'un Babil topraklarına girişini, savaşların minimal olduğunu ve şehrin neredeyse direniş göstermeden teslim olduğunu aktarır. Buna göre milattan önce beş yüz otuz dokuz yılının Tişri ayında Pers orduları Opis kentini ele geçirmiş, ardından Sippar'a yönelmiş ve orayı da savaşsız almıştır. Bu esnada Nabonid kaçmış, Babil'deki yönetim fiilen çökmüş durumdaydı. Kiros'un Babil'e girişi tarihçilerin çokça tartıştığı bir konudur. Herodot gibi Yunan tarihçileri bu olayı dramatik biçimlerde anlatır. Dicle'nin yönünün değiştirilmesi, askerlerin gece gizlice şehre sızması gibi öğeler içerir.
Oysa Babil tabletleri bu anlatıları desteklemez. Resmi Babil belgelerine göre şehir neredeyse hiçbir kan dökülmeden Perslere geçmiştir. Cyrus Cylinder olarak bilinen ünlü yazıt ise Kyros'un kendini Babil'in kurtarıcısı olarak tanıttığını, Marduk'un istediği doğru kral olduğunu öne sürdüğünü aktarır. Bana kalırsa bu propaganda metninin amacı Pers egemenliğini Babil halkına kabul ettirmek ve Nabonid'in dinsel anlamda yarattığı hoşnutsuzluğu avantaja çevirmekti. Kiros, Marduk rahiplerinin desteğini alarak meşruiyetini pekiştirmeye çalışıyordu. Babil'in içindeki toplumsal yapıyı ele aldığımızda, özellikle elit kesimin Perslere karşı direniş göstermemesinde ekonomik nedenlerin de etkisi olduğu görülür. Ticaret yollarının bozulması, tahıl vergilerindeki düzensizlik, şehirdeki huzursuzluk tüccar sınıfını rahatsız ediyordu. Bu nedenle bazı araştırmacılar Perslerin aslında Babil'e karşı değil, Nabonid'e karşı davet edildiğini öne sürer. Bu iddia kesin olarak doğrulanmış olmasa da bence makul bir ihtimaldir. Rahiplerin, büyük tüccarların ve hatta bazı askeri komutanların Nabonid yönetimine olan memnuniyetsizliği büyük bir dış gücün gelişini kolaylaştırmış olabilir. Babil'in çöküşü hakkında modern arkeoloji birçok şey söylese de yine de belirli sorular yanıtsız kalır. Örneğin şehrin büyük surları nasıl oluyor da böylesine kolay aşılabiliyor? Şehrin orta kesimlerinde neden büyük bir direniş izine rastlanmıyor? Bunlara açıklama getirmek için tarihçiler bazı teoriler geliştirmiştir. Bunlardan biri şehrin bazı kapılarının önceden içeriden açılmış olabileceğidir. Bir başka görüşe göre Persler halkı korkutmak yerine rahatlatan bir propaganda yöntemi izleyerek şehri panik yaşanmadan teslim almıştır. Bana göre her iki ihtimal de belirli ölçülerde doğrudur. Fakat asıl belirleyici olan yönetici sınıf ile halk arasındaki kopuştur. Nabonid'in uzun süre şehirden uzak kalması ve Marduk kültünü ihmal etmesi, toplumun büyük kısmının ona karşı soğumasına neden olmuştu. Metnin bu noktasında yine kurgu niteliğinde olan fakat atmosferi destekleyen ikinci bir varsayımsal anlatıya yer verebilirim. Bu kez bir Babil askerinin sözde günlüğünden alınmış olduğu varsayılan satırlar. Dicle kıyısında nöbet değiştirirken uzaktan gelen Pers atlarının sesini duyduk. Ancak komutanlarımızdan hiçbiri savaş hazırlığı emri vermedi. Herkes bekledi. Şehir sessizdi, sokaklarda yalnızca meraklı gözler vardı. Sanki insanlar çoktan kararlarını vermişti. Bu pasajın gerçek bir belgeyle ilgisi yoktur. Fakat tarihsel anlatıların boşlukta bıraktığı duygusal boşluğu doldurmak için eklenmiştir. Kiros'un Babil'e girişinden sonra şehirde büyük bir katliam veya yağma yaşandığına dair bir kanıt olmadığı gibi, Perslerin yönetimi hemen organize ettiği bilinir. Kiros, Marduk rahiplerini ve şehrin bürokratlarını görevlerinde bıraktı. Sürgün edilmiş halkların ülkelerine dönmesine izin verdi.
Bu politikaların Babil'de büyük bir hoşnutluk yarattığı düşünülür. Cyrus Cylinder'da Kyros, tanrıların huzurunda adalet getirdiğini, halka barış getirdiğini söyler. Her ne kadar bu yazıt büyük ölçüde siyasi propaganda olsa da Pers yönetiminin şehirde ciddi bir yıkıma neden olmadığı arkeolojik bulgulardan anlaşılır. Babil'in çöküşünün ardından şehir imparatorluk başkenti olma niteliğini yavaş yavaş kaybetti. Pers döneminde önemli bir bölgesel merkez olarak yaşamaya devam ettiyse de eski ihtişamını asla tam olarak geri kazanamadı. Şehrin nüfusunun azaldığı, bazı tapınakların bakımının aksadığı tabletlerden anlaşılır. Yine de Babil, Pers döneminde tamamen terk edilmiş bir yer değildi. Hatta bazı dönemlerde yeniden canlanma girişimleri oldu. Ancak hiçbir hükümdar Nebukadnezar'ın gösterdiği ölçekte bir yatırım yapmadı. Bana göre bunun temel nedeni Perslerin kendi idari yapılarına uygun yeni merkezler kurması ve Babil'i siyasi projenin merkezinden uzaklaştırmasıydı. Helenistik dönemle birlikte şehir daha da zayıfladı. Büyük İskender'in Babil'e girişi bu açıdan dramatik bir sahnedir. İskender, Babil'in hala bir kültür merkezi olduğunu düşünerek burayı idari başkentlerden biri yapmayı planlamıştı. Ancak genç yaşta ölmesi bu planların gerçekleşmesini engelledi. Ardılları şehri Mezopotamya politikasının merkezinden uzaklaştırdı. Seleukoslar döneminde Babil neredeyse tamamen terk edildi ve Seleukeia adında yeni bir başkent kuruldu. Bu süreçte Babil'in büyük yapıları bakımsız kaldı, kanal sistemleri bozuldu ve şehir giderek harabeye dönüştü. Tüm bu tarihsel verilerin yanında Babil'in çöküşüyle ilgili antik dünyanın kimsenin bilemeyeceği ama kültürel hafızada yaşayan bazı anlatılar da vardır. Örneğin Mezopotamya'da yüzyıllar boyunca yayılan bir söylentiye göre Marduk heykeli Kiros'un şehre girişinden bir gece önce gizlice bir tapınak rahibi tarafından saklanmıştı. Bu tamamen efsanevi bir hikayedir. Ancak bir kısım araştırmacı bu tür efsanelerin halkın yaşadığı psikolojik sarsıntıyı yansıttığını düşünür. Benim görüşüme göre bu söylentinin tek işlevi tanrıların gözlerinin bağlanmadığını ve halkın bir gün yeniden özgür olacağına dair bir umut taşımalarını sağlamaktı. Bir diğer popüler fakat doğrulanması mümkün olmayan hikaye, Kiros'un Babil'e girmeden önce Marduk rahiplerinden gizli bir ant içtiği, onların da ona karşı destek verdikleri yönündedir. Tarihsel kaynaklarda böyle bir ant yoktur. Fakat rahiplerin Pers yönetimiyle işbirliği yaptığına dair veriler mevcuttur. Dolayısıyla bu efsane, gerçeğin efsaneleştirilmiş bir yansıması olabilir. Araştırmalarımla ulaştığım sonuç, bu tür mitlerin tarihsel süreçleri anlamak açısından doğrudan bilgi vermese de, dönemin insanların olayları nasıl algıladığını kavramamıza yardımcı olmasıdır. Babil'in çöküşünün ardında yalnızca siyasi ve askeri sebepler yoktur. Aynı zamanda çevresel ve ekonomik etkenler de oldukça önemlidir.
Dicle ve Fırat nehirlerinin düzenli olarak taşması, şehrin tarımsal üretimini hem destekleyen hem de zaman zaman tehdit eden bir unsurdu. Pers hakimiyetinin ilk yüzyıllarında sulama sistemleri nispeten korunmuş olsa da ilerleyen dönemlerde bakım yetersizliği yüzünden tarlalar verimsizleşmeye başladı. Bu durum şehrin ekonomik gücünü giderek azalttı. Ayrıca ticaret yollarının değişmesi de Babil'in önemini düşürdü. Persler döneminde ticaret ağı daha batıya, özellikle Anadolu ve İran içlerine kaydı. Bu da Babil gibi doğu merkezlerinin zamanla geri planda kalmasına yol açtı. Bana kalırsa tarih boyunca hiçbir şehir yalnızca askeri nedenlerle yıkılmamıştır. Ekonomik canlılığın azalması ve çevresel sorunlar siyasi çöküşün en önemli zeminidir. Yazılı kaynaklarda Babil'in çöküşünden sonra halkın günlük yaşamına dair bazı izler bulmak mümkündür. Ev kiralama sözleşmeleri, borç kayıtları, evlilik belgeleri şehirde yaşamın Pers döneminde de devam ettiğini gösterir. Bu belgeler Babil toplumunun Pers yönetimini büyük bir kırılma olarak değil, bir yönetici değişikliği olarak yaşadığını düşündürür. Ancak kentin prestiji ve siyasi ağırlığı geri gelmemiştir. Bu açıdan bakıldığında Babil'in çöküşü ani bir yıkımdan çok uzun bir sönüş sürecidir. Bu uzun tarihsel ve kurgusal anlatının sonunda Babil'in çöküşünü tek bir anla sınırlamanın doğru olmadığını söylemek gerekir. Milattan önce beş yüz otuz dokuzda şehir Perslere geçti. Evet. Fakat Babil'in gerçek çöküşü Nebukadnezar'ın ölümünden sonra başlayan siyasi, dini ve ekonomik çözülmenin bir sonucuydu. Kairos yalnızca bu sürecin son noktasını koydu. Şehir bir daha asla eski ihtişamına kavuşmadı. Surları zamanla çöktü, zigguratının basamakları tozla kaplandı. Tören yolları sessizliğe gömüldü. Bugün geriye kalan yalnızca arkeolojik kalıntılar ve antik metinler değil, aynı zamanda o dönem insanların umudu, korkusu, korkusu ve hayal kırıklığıdır. Babil'in çöküşü, insanlık tarihinin en büyük uygarlıklarından birinin nasıl yavaşça sönüp tarihe karıştığının somut bir örneğidir. Mercek altına almamı istediğiniz başka bir konu varsa söylemeniz yeterlidir. Lütfen takip etmeyi ve videolarıma yorum yaparak bana destek olmayı unutmayın.